Ekran başındaki değerli izleyenler ve stüdyodaki konuklar. O Ses Türkiye düellolara hepiniz bir kez daha hoş geldiniz. Şimdi birazdan yine düetler izleyeceğiz. Biliyorsunuz bu etapta aslında belki de elenen olmayabilir. Eğer diğer jüri üyeleri onları transfer ederlerse hala kotaları var. Hala transfer etme şansları var yani. Onu özellikle söylemek istiyorum. Arkadaşlar lafı uzatmıyorum ama jüriden söz hakkı isteyen varsa. Murat Boz buyurunuz efendim. <laughs>
Şunu söylemek istiyorum, çok artık zorlu bir sürece girdik Jess ve e, yarışmacılarımız çok heyecanlı ama e, bu heyecanı e, pozitife dönüştürmeleri için biz burada jüri olarak dua ediyoruz.
Evet.
E, bu çünkü bu heyecan bazen kötü olabiliyor ama ço- çoğunlukla şu aşamada yarışmacılarımız zaten çok yetenekli ve e, başarılı oldukları için o heyecanı genelde e, güzele dönüştürmeyi başarıyorlar ki daha önceki duellolarda buna şahit olduk. Artık yerimizde oturamıyorduk yani. Onlara buradan başarılar diliyorum. Onun dışında e, sana da çok teşekkür etmek istiyorum Jess. Bence Türkiye'nin en e, yetenekli, en başarılı sunucularından bir tanesisin. Seni aramızda görmek de bizler için büyük mutluluk.
Çok teşekkür ederim. Çok iyi jestin. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Sağ ol. Murat çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Jestin için.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceğimi unutturdunuz. Ya tam, tam vallahi buradaydı. Jess, bence e, sen e, bir şey anlatırken o kadar etkili anlatıyorsun ki. An, yani ben bazı şeyleri çok zor anlıyorum. Ben seni çok kolay anlıyorum. Evet, dinletiyorsun. Çok önemli bir şey bu.
Abi sana ulaştığıma sevindim yani. Süper.
Jess, sabahları izliyorum, çok güzel. Ben ben uyanınca izliyorum. Bazılarımız uykudan önce izliyor.
Kim o bazıları?
Sabah yatıyor.
Biliyorum da sabah yatabiliyorum. Onun için de burada uykum geliyor. Hakan'la hep beraber prova yapıyoruz da ben çok geç yatabiliyorum. Ama bence sırf ben değil, Hadise ve Murat da öyle.
Genelde öğleden sonra Ya. Uykudan önce.
Yani uyku, uyku, hafif bir uyku sorunu var hepimizde.
Ya o saatlerde kafa daha çok çalışıyor. Çünkü bütün gün o saat o, o saate kadar hayır ben ben söyleyebilirim ne yaptığımı.
Önemli olan o saate kadar ne yaptığımız Gökhan. Bence fazla kurcalama. Neyse ben... Söyleme, söyleme.
Söyleyeceğim. Ben
Hayır, bilmek istemiyoruz.
Ben
Sen biliyor musun?
ben Mustafa'dan öğrendiğim bağlama biraz çalışıyorum. O bana gösteriyor.
Ya tabii canım.
Ya
Ha, bağlama
Ba
inandırıcı...
çalıyor. Ben de piyano çalıyorum geceleri.
Hayır doğru söylüyor aslında.
Sen ne yapıyorsun Hadise?
Doğru söylüyor aslında. Murat, Murat bağlama çalışıyor.
Piyano çalıyorum geceleri.
Çocuklar uyanmıyor mu? Hanım bir şey demiyor mu?
Bağlama. Yok.
Bağlama, bağlama.
Ben o bağlama, biraz bağlama çalışıyorum. Biraz bir şeyler yazıyorum, bir şeyler seyrediyorum, okuyorum. Çünkü gece kafa daha açık oluyor. Ses yok ki etrafta. Bir de e, burada bütün gün çalışıyoruz. Kendimize aktüel ayıracak bir vaktimiz olmuyor. Ondan dolayı da kendimizi orada yaşayabiliyoruz. Ondan dolayı da gece geç yatıyoruz. Bir tek burada uykumuz geliyor, o kadar.
O zaman stüdyodaki konuklarımız hazırsa, ekran başındaki değerli izleyenlerimiz de hazırsa O Ses Türkiye başlıyor.